Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, afiyet üzere sizleri, bizleri, cümlemizi, cümle kardeşlerimizi daim kılmasını temenni ediyorum. Bu dersimizde inşallah arkadaşlar ayeti kerimeleri, birkaç tane ayeti kerimeye e, irabını yapacağız. Mana vermeye çalışacağız. E, tedrib, alıştırma. Alıştırma demek. Tedribat, alıştırmalar. Tedribul evvel, birinci alıştırma. Ayyin, ayyene yuayyinu tayin, tayin etmek, belirlemek, tefil babından emri hazır. Faili kim? Ente, sen, yani okuyan. Burayı kim okuyorsa sana diyor. Ente. Neyi? El ef'ale, fiilleri. Nasıl fiiller? El müteaddiyete, müteaddi fiiller. Burası el ef'al, ayyin, ayyene fiilinin neyidir? Mef'ulü bih saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Gayri akil olduğu için onun sıfatı müfret müennes olarak gelmiştir. Daha neyi belirle? Ve mef'uleyha. O fiillerin ha zamiri fiillere gidiyor. Mef'uley, iki mef'ulünü belirle. Ayet-i kerimedeki fiiller iki tane mef'ul alan, iki mef'ule müteaddi olan fiillerdir. Müteaddi arkadaşlar nedir? Mef'ule bihe ihtiyaç duyan fiillerdir. Yani failin yaptığı işten mef'ulü bih etkilenendir. Örneğin işte çocuk kapıyı açtı dediğim zaman ortada bir açma fiili var ve bu fiilin meydana gelebilmesi için mutlaka bir nesneye ihtiyaç duy, duy, e, duyul, duyuluyor. Aklımıza zaten çocuk açtı dediğim zaman hemen ya neyi, işte aklımıza bu neyi sorusu geldiği gelmesi arkadaşlar onun mef'ule nesneye ihtiyaç duymasından dolayıdır. Buradaki mef'ulun mef'ulanidir aslı. Tabii ki nasb konumunda geldiği için mef'uleyni ye ve nun ile geliyor. Tesniyedir. Nasb alameti ye iledir diyeceğiz. Peki nun ne oldu? Ha zamirine muzaf olduğu için buradaki nun da buradan düşüyor. Nerede? Fil ayat. Ayetlerdeki iki mef'ulü belirle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bel nezunnukum. Bilakis nezunnukum. Sizi zannediyoruz. Zanne yazunnu. İki tane mef'ul alan fiildir. Bunun faili tahtında nahnudur. Kim zannediyor? Biz. Kimi? Küm. Sizi zannediyor. İşte buradaki küm zanne fiilinin birinci mef'ulüdür. Zanne fiilinin birinci mef'ulüdür. Mef'ul mansubat grubundandır. Kendisine nasb alamet arayacağız. Ancak zamir olduğu için irabı mahallidir. Mahallen mansup diyeceğiz. Peki sizi ne zannediyoruz? Kâzibin, yalancı zannediyoruz. Kâzibin.
Arkadaşlar bu zanne işte hasibe, ra'aytu, vecede fiilleri gibi bu fiiller müpteda ve haberi kendisine mef'ul alır. Mesela entüm sizler nesiniz? Kâzibûn yalancılarsınız. Entüm müpteda, kâzibun onun haberidir. Bunu zanne fiili ne yapıyor? Nezunnu, ezunnu, zanne, yazunnu hangi sığgada gelirse gelsin fark etmez. Ezunnu zannediyorum. Nezunnu biz zannediyoruz. Kimi? Küm sizleri ne zannediyoruz? Kâzibin yalancı olarak zannediyoruz. Sizin yalancı olduğunuzu zannediyoruz, düşünüyoruz. Kâzibinde nezunnu fiilinin ikinci mef'ulü cemi müzekker sığgası olduğu için bunun da nasb alameti lafzen ye iledir. Kümün nasb alameti mahallen diyeceğiz. Mahallen mansup, kâzibinde lafzen ye ile mansup. iki. La tahsebuhu. Evet. Buradaki la, la-i nahiye dediğimiz e, nehyi hazır lamı. Hasibe yahsebu dördüncü baptan. İhseb la tahseb. Emri hazır. İhseb nehi hazır. La tahseb. La tahsebe la tahsebu zannetmeyin. Faili şuradaki vav'dır. Kimi? Hu onu zannetmeyin. Kimi sorusunun cevabı mef'ulü bize verir. Hasibe fiilinin birinci mef'ulü hu zamiri mahalle mansup. Ne zannetmeyin? Şerran. Şer zannetmeyin. Bu da hasibe fiilinin ikinci mef'ulüdür. Kim için? Leküm. Sizler için. Yani onu sizin için bir kötülük e, zannetmeyin. Burası da mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup. Evet. Ve ma ezunnu zannetmiyorum. Zanne yazunnu nefsi mütekellim vahde sığgasında ezunnu zannetmiyorum. Neyi? Es-sa'ate. Buradaki birinci mef'ul e, fiile bitişmemiş, e, normal zahir isim olarak gelmiş. Saati, buradaki saatten maksat kıyamet saatini zannetmiyorum. Nedir zannetmiyorum? Gaimeten. Yani olacağını zannetmiyorum. Kaim, geleceğini, olacağını, kaim olacağını zannetmiyorum diyor ayet-i kerimede. Ee, şimdi burada es-saate ezunnu fiilinin birinci mef'ulü lafzen fetayla nasb olmuş. Gaimeten de ezunnu fiilinin ikinci mef'ulü yine lafzen fetayla nasb olmuştur. Yani bu asıl es-saatu saat nedir? Gaimetun, kıyamet saati olacaktır. Müpteda haberi zanne fiili ne yapıyor? Müptedayı birinci mef'ul, haberi de ikinci mef'ul olarak alıyor. Ve cealu onlar ceale fiili dönüştürme anlamı var. Kılma, dönüştürme. El melaikete melekleri kıldılar. Kim? Onlar. Ceale fiili e, Faili şuradaki vav'dır. Ceale yecale üçüncü babtan cealu cemi olarak gelmiş, faili vav'dır. El melaikete ceale fiilinin neyidir? Birinci mef'ulüdür ve lafzen fethayla nasb olmuştur. Ellezine onlar kimdir? Hüm ibadur rahman, Allah'ın kulları olan. Ellezine arkadaşlar tabii ki melaikeden dolayı gelmiyor. Nereden dolayı geliyor? Ve cealudaki şu vava e, atfediyoruz onu. Çünkü melaike e, burada müennes sığgasında vav cemi olduğu için o kılanlar, ellezine kimdir o kılanlar? Hüm onlar, ismi mevsul. Bundan sonraki cümle şuraya kadar sıla cümlesidir. Hüm onlar kimdir? İbadur Rahman müpteda mahallen merfu. İbad haber yine lafzen dammeyle merfu. İbad muzaf, Rahman muzaf ile Allah'ın kulları olan. Onlar Allah'ın kullarıdır ki o, o Allah'ın kulları melekleri ne yaptılar? İnâtha. İnâtha bu da ceale fiilinin ikinci mef'ulüdür. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Yani dişi. Onlar e, melekleri dişi olarak söylediler. Dişi olarak e, artık dişi yaptılar. Dişi olduğunu zannettiler anlamında. Ve tahsebunehu, onu zannediyorsunuz. Evet, hasibe yahsebu, tahsebu, tahsebani, tahsebune cemi müzekker sığgasına gelmiştir. Hu, hasibe, tahsebu fiilinin birinci mef'ulüdür ve e, mahallen mansuptur. Ne zannediyorsunuz onu? Heyyinen. Onu bir basit, heyyin basit demek. Böyle yani basit, sade bir şey zannediyorsunuz onu. Değersiz bir şey zannediyorsunuz. Bu da hasibe fiilinin ikinci mef'ulü lafzen fetayla nasb olmuştur. Ve huve halbuki o, o zannettiğiniz o şey indallah Allah katında nedir? Azimun, çok azim, çok yücedir. Burada arkadaşlar burası e, isim cümlesi haldir. O Allah katında çok yüce, yüce olmasına rağmen bu haldeyken siz onu basit bir şey zannediyorsunuz. İsim cümlesi hal mahallen mansup olarak gelmiştir. Ve burada müpteda azimun onun haberidir. İndallah'ta mef'ulün fi olarak gelmiştir. İnde muzaf Allah lafzı celali muzafı leyhtir. Fela tahsebenne elbet ve elbette zannetmesinler. Hasibe yah zannetme, özür dilerim. Hasibe yahsebu tahsebu sen zannetme arkadaşlar. Ente sığgasına e, geliyor. Buradaki nun nunu müşeddede yani e, tekit nunudur. Nunu müşeddede dediğimiz tekit nunu. Elbet ve elbette zannetme. Kimi? Allah'e, Hazreti Allah'ı nedir zannetme? Muhlife va'dihi, sözünü, sözüne muhalif, yani sözüne yerine getirmeyecek, vaadine muhalif zannetme. Rusulehu. Evet, burada arkadaşlar e, hasfolunan bir vaade fiili var. Vaadenin tahtında. Vaade, o Allah ki vaat etti. Kime? Rusulehu. Peygamberine, rusul peygamberlerine vaat ettiği o sözünü yerine getirmeyeceğini sakın zannetme. Buradaki la, e, la-i nahiyedir. Nehyeden la'dır arkadaşlar. Buradaki nun, e, nunu müşeddede, tekit nunudur. Nunu müşeddede, tekit nunu. Bunun faili tahtında entedir. Tahtında entedir. Evet. Allah'a e, nedir? Tahsebe fiilinin birinci mef'ulüdür. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Muhlife de onun ikinci mef'ulüdür. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Muhlife muzaf, vaad muzaf ile, vaad muzaf, hu muzaf ileyhtir. Burada Rusul, Rusul de arkadaşlar tahtında vaad kelimesinin tahtında olan vaade fiilinin mef'ulüdür. Fetha ile nasb olmuştur. Rusul muzaf, hu muzafın ileyhtir. İttehaze bir şey edinmek. Bu da iki mef'ul alır. Ve la yettehize. İttehaze yettehizu. Ve la yettehizu. İttehaze yettehizu. Ve la yettehize. Yettehizu olması lazım. Ve la yettehizu. Edinmiyorlar. İttehaze yettehizu. Ba'duna. Bazımız, ba'dan. Bazınız, bazısı, bazınızı ne edinmesin, edinmesinler herhalde. Ve la yettehize. İttehaze yettehizu. La yettehiz. Ve la yettehiz. Ve la yettehiz ba'duna ba'dan. Evet, burası yani burayı fetha edecek bir şey var mı burada? Edinmesin. Burada e, eğer ki nehi gayip lamı olsa ittehaze yettehizu ne olur? La yettehiz. La yettehiz. Edinmesin. Geçiş halinde burası esre olarak geçmesi lazım değil mi? Ve la yettehizu. Yok, pardon, tamam. Geçiş halinde fetha olarak geçecek. Buraya o T'de. Ve la yettehize edinmesin. La la'i e, nehi gayip lamı. Nehyeden lam. Edinmesin. Kim? Ba'duna ittehad yettehizu fiilinin faili. Bazımız, bazen yani bazınız bazını, bazısını ne edinmesin? Erbaben.
Evet, buradaki ba'den arkadaşlar ittehaze fiilinin birinci mef'ulüdür. Ba'den birinci mef'uldür. Erbaben de onun ikinci mef'ulüdür. Her ikisi de fethele nasb olmuştur. Min dunillah, Allah'tan başkasını ne yapmasın? Erbab, Rab, ilah, Rabbun erbabun, ilah edinmesin. Hasibe yahsebu yahsebuhum, onları zannediyor. Kim? El cahilu, cahil. Yahsebu fiilinin birinci mef'ulü şuradaki hüm zamiridir arkadaşlar. Geçiş halinde hümü diye buradaki vav ile hareket ediyor. Onları zannetmesin. Birinci mef'ulü hüm zamiridir. Burada e, faile bitiştiği için hüm zamiri e, zorunlu olarak şey fiile bitiştiği için hüm zamiri zorunlu olarak failin önüne geçiyor. Yahsebu fiilinin birinci mef'ulü mahallen mansup el cahil onun failidir. Lafzen dammeyle merfudur. Eğniya ne zannetmesin? Zengin zannediyor. Özür dilerim. Zengin zannediyor. O da yahsebu fiilinin ikinci mef'ulü fetheyle nasb olmuştur. Neden dolayı? Minet taaffuf. Onların iffetli olmasından dolayı ar haya sahibi olun. Taaffuf iffetten ar haya sahibi. Utanç yani utanmasından dolayı. Onlar utandığı için durumlarını açıklamıyorlar. Fakir olduğunu söyleyemiyorlar. İşte o iffetinden dolayı insanlar onları zengin zannediyor. Ya Davud, ya nida harfi Davud münadadır. Münada müfret alem damme üzere mebnidir. İnna muhakkak ki biz, inne ismini nasb haberini raf eden edatlardandır. Bunun ismi nadır. Aslı inne nadır. Orada arkadaşlar aynı geldiği için hasfediliyor. İnna muhakkak biz. Ne yaptık? Cealnake seni kıldık. Burası innenin e, fiil cümlesi haberidir ve mahallen merfudur. Peki ceale nedir? İki mefule müteaddi bir fiildir. Cealna biz kıldık. Faili şuradaki nadır. Kimi ke seni kıldık. Bu da ceale fiilinin birinci mef'ulüdür. Ne kıldık? Halifeten, halife, vekil kıldık. Halife kıldık, dost kıldık, vekil kıldık. Evet, burasından cealle fiilinin ikinci mef'ulüdür. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Efemen kim, kim ki. Buradaki e istifham hemzesi, f fai takibi arkadaşlar. Efemen o kimdir? Kimdir o? Züyyine, zeyyene tefil babından fiilin mazi e, Malum. Züyyine de onun meçhulü. O kişi ne yaptı? Süs, süslü oldu. Veya süslendi, süslü gösterildi. Lehu, o. Ona süslü, yani güzel göründü. Ne güzel göründü ona? Su amelihi. Onun kötü ameli kendisine güzel görünen kişi mi? Feraahu, onu e, görüyorsun hasenen. Güzel görüyor. Onu görüyor hasenen. Evet. Kötü ameli kendisine e, güzel görünen kişiyle feraahu. Hı, şöyle arkadaşlar. Kötü ameli kendisine e, süslü görünerek feraahu. Buradaki hu su amele gidiyor. Kötü, o kötü ameli ne görüyor? Hasenen. Güzel görüyor. O kötü ameli güzel gören kişi de kimdir? Bu anlamda yani güzel gören kişi de kimdir? Evet. E'ye istifham hemzesi dedik. Men burada nedir? Müptedadır. Men müptedadır. O kişi kimdir? Züyyine. Evet. Bunun aslında burası da menden sonra gelen e, nedir? Fiil cümlesi haberidir arkadaşlar. Fiil cümlesi haber mahallen merfu. Züyyine nedir? E, tefil babından fiili mazi. Lehu onun mef'ulü bih saridir. Mef'ulü bih saridir. E, feta ile nedir? Mahallen nasb olmuştur. Mef'ulü bih sari mahallen nasb. Su züyyine fiilinin neydir? Failidir. Lafzen damme ile e, raf olmuştur. Su muzaf, amel muzaf ile amel muzaf. Hu zamiri muzaf ile. Fe fa takibiye, işte kendisine bu kötü ameli süslü gösterilen, güzel gösterilen kişi mi? Feraahu, onu görüyor, hasenen, güzel görüyor. Ra'a e, fiili mazi iki fiile, iki mef'ule müteaddi olan fiil. Hu onun birinci mef'ulüdür. Mahallen mansuptur. Hasenen de ikinci mef'ulüdür. Ve o da lafzen e, nedir? Fetele nasıptır. E, mansuptur. Burada ra'a fiili iki mef'ule müteaddidir. Ve la tettehizu ve la tettehizu ve la tettehizu ne yapmayın? Edinmeyin. E, neyi? Ayatillah, Allah'ın ayetlerini edinmeyin? Hüzüve. E, alay. Allah'ın ayetleriyle alay etmeyin. İttehaze yettehizu la nehyi hazır lamı.
Tettehidu fiilinin cezmetmiştir. Cezim alameti sondaki nunun düşmesidir. Tettehidu fiilinin faili şuradaki vav'dır. İki mef'ulü müteaddidir. Ayat onun birinci mef'ulüdür. Cemi müennes olduğu için e, nasb alameti lafzen esre iledir. Ayat muzaf Allah lafz-ı celal muzaf ile hüzüven de tettehidu fiilinin ikinci mef'ulüdür ve fetha ile nasb olmuştur. Ve cealnâküm muhakkak ve cealna biz kıldık küm sizi ne kıldık? Şuuben halk halklar halinde daha ve kabaile kabileler halinde niçin lite'arafu tanışasınız diye. Cealna fiil iki mef'ule müteaddi olan fiildir. Buradaki fail nadır ve mahallen merfudur. Küm ceale fiilinin birinci mef'ulüdür e, ve mahallen mansup. Na fail mahallen merfu çünkü her ikisi de zamir mebnidir. Küm birinci mef'ul mahallen mansup şuuben de ceale fiilinin ikinci mef'ulüdür ve lafzen fetha ile nasb olmuştur. Vav atıf kaba ile şuub üzerine matuftur. Niçin litearafu tanışasınız diye burası da mef'ulün leh mef'ulün li eclihtir e, ve mahallen mansuptur. Lam, lamut ta'lil için anlam bildiren lamdır. Müzari fiile gelip onu nasb eder. Nasb alameti sondaki nunun düşmesidir. Arkadaşlar tearafe, tearafa, tearafu, tearafu. Evet. Şimdi tearafa. Şimdi burası e, eğer ki e, nedir o müfale babından gelse arafe yuarifi lütuarif olması lazım değil mi? Tefaül babından gelse tearafe yetearafu tetearafu litetearafu. Burada tabii ki arkadaşlar bazen kıyasi olarak e, müzari fiilindeki muhataba t'sinden sonra aynı t geliyorsa o zaman o t hasfedilir arkadaşlar. Hasfedilebilir. Burada o kural e, olmuş. Lite'arafu tanışasınız diye sizler. Bunun e, faili de şuradaki vav'dır.